Heh.
İlişki içindeki eşitsizlik olabilir.
Olabilir, güzel.
Ananı sikeyim, çok komik.
Çocuk artık düzgün parmak kaldırsın ya.
Vallahi
Evet.
Kanka saç çok gözünüzü seveyim ya.
Telefon kiminse kapat.
Ne?
Ben değilim.
Hani karımızı döversek
Benim burada niye saçım yok? Hocam sormak isterim size. Benim bir tane saçım var. Nerede saçım? Değil. Umarım sekmede saçım olur. Ah, saçım yok. Saçım yok. Galiba. Saça bak kanka.
Ne bu bizim oynadığımız sunucu?
Sisteminin benimsenmemesi.
Elle bir şeye başlıyor, unuttum şimdi hatırlamıyorum.
Ne lan bu bizim oynadığımız sunucu?
Bu adamlar harbiden iyi adamlar ama şey arkadaşların kim dedi işte, ismini söylemedim ama dedim ki onlar da şey yapmış falan. Dedi ki onlar istisna olmuştur. Yani başka istisna yapmayacağız dediler. Çünkü yeterince istisna 4 falan 4 tane falan sesi ince aldık dediler.
Oo beyler saçı buldum ben.
Ondan sonra dedim ki bir tane daha olsun, 5 olsun dedim. Yok olmaz. İçerinin ses kalitesi daha yüksek dediler. Yani sesler çok kalın dediler. Olmaz dediler. Alamayız dediler. <clears throat> Bir sabaha doğru gelsem bakardık belki dediler.
He,
İstisna olurdu be dediler. Ben dedim gelemedim.
kaş çok kötü kanka ya.
Kusura bakma falan dediler. Tam bir şey olmaz dedi, görüşürüz dedim, geldim.
Verdiler mi?
Yo vermediler. İstisna yapın dedim, yok dediler. Dört tane zaten pedaldık dediler.
Kanka ben saçımı buldum. Çok güzel saç buldum.
O
Kıyafet.
Gündeme gelir mal paylaşımında.
<clears throat> 3 ve dördüncü pet kim acaba? Üçüncü ve dördüncü.
Mahkeme kararı tüm
İkisi sizsiniz.
Pet mi?
sürecin 6 ay, tüm süreç en az 6 ay sürer.
Kanka, ikisi sizsiniz. Üç ve dördüncü kim acaba?
Ben değilim ben yok.
Ben aşağı gidiyorum, yayın açtım.
Konuşmaya devam edersen öyle olacak zaten.
Lanet olsun, Twitter'a bak.
Ya bu hoca ne anlatıyor ya?
Twitter'da adım geç.
Susar mısın?
Şimdi dersten çıksın onu kim diyorsa. Derse hiç girmesin.
Gözlüklü arkadaş galiba.
Aynen öyle ya, onu çıksın.
Mal rejimi diyebiliriz. Kaliforniya mal ayrılığı değil, mar ne ya?
Bu hoca da bir susmadı ya.
Mal birliği rejimi uygulanır.
Yorum yapma.
Evlilik sürecince kazanılan tüm
Ya bu hoca susacak mı artık?
La bomboş konuşuyor ya.
Baylar.
Boş boş adamları alıyorlar ya.
Kalk lan oradan. Kalk. Kalk bakayım.
Çık, çık dışarı.
Şu montlu hocam.
Piç Arthur.
Bir de yanındaki.
Kalk dersten. Kalk.
Ay hocam bana mı diyorsunuz?
Kalk çık dışarı.
Oğlum ben hala meyve suyu gibiyim ya.
Bunun da bilgilerini
Guess who's back from the dead?
Bunun da bilgilerini alın. Bunun bilgisini al.
Biraz daha iteklesene lan.
Senin annen aradı.
Galiba şu an durabilirim.
Geri
Anlamadım.
Okay.
Ne yaptı sese geçti?
Bilgilerini alacağım.
Oğlum meyve suyu gibi kaldım, dur bir ya.
O şey yapıyor.
Şimdi beyler uzatmayın.
şey açıyor.
Bak ikinci arkadaşınız.
yapıyor?
İkinci burs iptal oldu şu anda.
Da şeymiş.
Devam etmeyin. Sizin de burslarınız aynı şekilde yazık olmasın.
YouTube'dan canlı yayın niye açıyor?
Evet.
Araba
Özür dileriz hocam.
Sizden ricam dersi sabote etmeyin.
Hayır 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 Hayır, bırak beni.
Lütfen.
Kendisine soralım.
Evet, ne oldu yani, hayırdır? Beni mi tehdit ediyorsun sen? Sikmeyeyim.
Oo.
Ekran açsana ekran.
Tamam ama kendinizi susturun. Şunun URL'si. Kanka bu URL mi oluyor, kaydet deyince URL mi oluyor? Nasıl kaydedeceğim?
Ne kanka bu ne?
Kanka bunu istiyorum ben. Twitter'ımın URL'sine bunu koyacağım.
Evlilik süresince kazanılan tüm
Bandırma. Kanka benim bu şimdi ismi
Kanka kız mısın sen?
olarak kabul edilir ve boşanma
O koyulmaz ki.
İstiyorum.
Bir şey daha düzgün bir şey koy.
URL. URL. URL'sini nasıl alacağım bunu? Bunu göster bana.
Sağ tık yap.
Tamam.
Resmi yeni sekmede açtı. O URL'yi kopyala. Ya da yo o değil.
Nafaka türleri.
O olmayabilir.
Geçici nafaka.
Gene.
Dava süresini belirler.
Şunu koyayım. Şunu koyayım profil fotoğrafıma.
Oğlum ya. Keşke alınsaydım Elif.
Kanka çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Hesabıma sesi kalın birini sokayım mı? Anlarlar mı?
Hareket edemiyorum ki.
Yok, anladım.
Ayağım kilitlendi.
Hareket edemiyorsan buna ben ne yapabilirim?
Yine yorum yapma diyor adam bana ya.
Sinyal yapma sinyal.
Değerlendirme kriterleri, tarafların gelir düzeyi, evliliğin süresi, yaşam standartları, çocuk bakım gibi faktörler.
Hocam, şu an dersten çıkmamı istemiyorum.
Devam edecek misiniz? Sus.
Hocam ben konuşmadım ki.
Farkında değilsin galiba. Bağırıyorsun.
Hocam atın şu arkadaşı.
Pardon.
Tamam, ben size demek için bağırıyorum. <laughs> Allah Allah.
Ya hocayı Allah Allah değil mi ya?
Aklı kafayı ya.
Çocuk velayeti diyelim.
Yorum yapma.
Lux söyleyeyim de otursun. Lux'u arıyorum şimdi. Mikrofonunuzu kapatın beyler.
Çocuk velayeti diyelim. Türleri, fiziksel velayet, çocuğun kimle yaşayacağı. Yasal velayet, çocuğun eğitimi, sağlığı ve dini gibi kararlarda söz sahibi
Kanka otursana yanıma otur. Gel yanıma otur. Yanlışlıkla sana ya, aynen
Sandalyenin tepesine değil, sandalyenin
olmak.
yanlışlıkla R'ye bastım.
kendisine otur.
Öncelik çocuğun yüksek
Hızlı.
Duydun mu?
Siz nereden konuşuyorsunuz?
Telefondan aradım. Ben bu arada Discord profil fotoğrafımı değişiyorum. Kararımı verdim.
Ortak velayet teşvik edilir ancak tarafların biri uygunsuzca ve tek taraflı velayet verilebilir.
Sessiz ol.
Bele.
Ben hayır.
Yorum yapmayın.
Oğlum siz duymuyor mu sanıyorsunuz? Yani sizin de mi bursun iptal olsun istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Tamam, kişiyi şey yapma.
Yorum yapma. Sus.
Ses bağırmadaymış.
Şimdi.
Okul açıldı, başladı
Hocam iyi misiniz?
İyiyim.
dersler.
Oh. Şimdi. Sen
Kopya da vermiyor bana hiç Lucy'ler.
devam edebilirsin. Kadın
Öğrencilerin pornosu.
Hı hı.
Şimdi benim istediğim kişiyle evlenme hakkım var. Öncelikle zoraki bir şekilde bir başkasıyla evlendirilirsem bu zaten suçtur. Onun dışında evlilik esnasında veya evlilik bitiminde eşit miras hakkına sahibim. Onun dışında evlilik içerisinde cinsel birleşmeyi reddetme hakkım var. Eğer bu bana dayatılırsa ve zorlanırsa boşanma hakkına sahibim. Devamında mevcut. Aynı zamanda kendi malıma ve hürriyetime sahip olma haklarım var. Yani evlendiğim zaman bir fanusa kapatılmıyorum. Her istediğimi yapma hakkım var.
Direkt kulübe doğru.
Bu şekilde. Bitti hocam benim haklarım.
Hocam ben bir itirazda bulunabilir miyim? Hocam. Hocam.
Lütfen bulunsun hocam. Buyurun.
Hocam.
Hocam.
Hoca duymuyor. Hocam.
Sen- Hoca galiba dinleniyor.
Aferin kişi, aferin.
Sen itiraz et bakayım ben.
Şimdi Benim mirasıma neden siz ortak oluyorsunuz?
Aferin kişi. Aferin kişi. Yeter
Ortak mirastan bahsediyoruz. Senin mirasından bahsetmiyoruz. Evlilik tek
Ortak miras.
Ama hocam şimdi şöyle bir şey
kişilik değil.
Hocam yalvarırım dersi bitirelim.
var. Benim bildiğim kadarıyla şimdi benim diyelim ki şirketim vesaire var.
Evet, senin şirketin var. Benim ellerim armut mu topluyor? Ben anlayamadım.
Hayır, şimdi benim şirketim var, tamam, ayrılırken sen bana bundan talep edebiliyorsun.
Evet, talep edebiliyorum.
Ne hakla? Ne hakla?
Pardon hocam. Vegas'a bir şey öğreteceğim.
Kanunun bana dayattığı hakla.
Böyle kanun olmaz hocam.
Vegas sana bir şey öğretebilir miyim?
Böyle bir kanun var.
Evet.
Ee, dostum,
O kadar zengin koca bulduysa şimdi bir şeyler efendim.
Arkadaşlar sessiz olur musunuz?
Şöyle, eğer
Sessizlik, herkes yerine otursun.
Alo.
Pardon hocam.
Sessizlik.
Bir fikrimi söyleyecektim de Vegas bu kanun en temel şeyi
Hayır, sessizlik, otur yerine.
Çıksın
haklısın demektir. Salın hocam ya.
Arkadaşlar oturun yerinize.
Gel.
Hocam ben itirazda bulunuyordum.
Eğer biz seninle boşanırken
Ders bitsin artık ya.
Hocam kapıyı aç.
ben senin yüzünden mağdur olduysam sen bana tabii ki para ödemek zorundasın.
Arkadaşlar,
Saçma.
evlilik durumunda eğer harici bir anlaşma yapılmamışsa,
Yorum yapma. Susun. Susun.
Evet.
evlilik iki hayatı birleştirmek olduğu için kadın erkeğin evlilik sırasındaki malı taşınır taşınmaz mal ve mülkünden, erkek de kadının aynı şekilde malından ve mülkünden boşanma durumunda eşit olarak pay alır.
Telefonu kapatın. Telefonu
Eğer o durum herhangi bir aldatma, şiddet gibi boşanmada bir tarafı tamamen haklı gösteren bir durum yoksa, öyle bir durum söz konusu değilse, boşanma durumlarında mahkeme kişilere eşit paylaşım yaptırır. Bir tarafın şirketinin olması, bir tarafının milyarder, bir tarafın fakir olmasının hiçbir önemi yoktur.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Anladık hocam, sağ olun. Ya ben bir dahaki hocayla konuşurken siz yorum yapmazsanız teşekkür ederim arkadaşlar.
Evlilik durumunda
Hocam,
Yok sen hoca değilsin.
bölmeyin. Bölmeyin.
Yok sen hoca değil. Özgür alanda falan değilsin.
Kendi aranızda konuşmayın.
It's just a brainstorm, bro. Chill.
Kapa çeneni lan.
Sessiz olun.
Arkadaşlar,
Sessiz olun. Sessiz olun.
Vegas, chill, bro.
Kapa çeneni.
Arkadaşlar sessiz.
Tartışmayın. Sessiz olun.
Kendi aranızda konuşmayın.
Hocam bu bitiyor.
Kızım sen de geç otur yerine.
Bunlar da görgü kuralları tabii.
It was just a brainstorm, bro.
Kızım sen de otur yerine.
Brainstorm.
Brainstorm falan.
Sana diyorum.
Hocam ders bitti. Ha tamam.
Otur yerine. Ben buradayım hala.
Hocam.
Evet arkadaşlar. Hocanız evlilikle alakalı bir ders işliyordu.
Bunun için.
Kendisi şu anda siz yorduğunuz için, biraz başı ağrıdığı için dinlenmek, istirahate çekilmek durumunda kaldı.
Efendim? Birazdan biter.
Dersi buradan sonrasını ben devralıyorum.
Dakikadır dersiz.
Hocanızın dersini baştan sona
Tamamdır hocam.
Dakikadır dersteyiz ya.
Farkındayım, farkındayım.
Hocam kusura bakmayın da.
Hızlı bir şekilde dersi sonlandırmaya çalışıyorum şu anda.
Harbi saat geç oldu artık hocam.
Kendi aranızda konuşmayın.
Dersi bitirsek mi?
Arkadaşlar kendi aranızda konuşmayın. Dersi finallemeye çalışıyorum şu an. Evet, hocanızın anlattığı ders başından beri anlatabildiği kadarıyla alakalı sorusu olan var mı?
Yok hocam, yok, hemen çıkalım.
Bireysel olarak cevap vermeyin. Sorusu olan el kaldırsın.
Yok hocam, bitirin.
Kim o telefonla konuşan?
Şu hocam şu.
Ronnie.
Şu.
Evet.
Ortadaki.
Terk et dersi. Not alamayacaksın dersten.
Hocam arkadaş ders bitti.
Sözümü ikiletme, çık dışarı.
Oo.
Vallahi
Ben mi?
Telefonla konuşan.
Kapıyı açarsanız çıkayım.
Telefon elime yapışıyor, ben ne
İlgi meraklısın ne amına koyayım, her şey atlıyor ya.
Oh, he's threatening other students, sir.
O kim? Gel dur dur dur, sen çıkma. Sen çıkma, gel buraya gel. Gel,
He's running, sir. Shoot him.
Gel buraya.
He's black.
O kadar da değil amına.
Oh my bad, my bad.
Kenarda bekle sen gel.
Ben
Küçük Chris'in dediğini duyuyor musun?
Evet.
Tabii ki.
Lucy.
Şu an kendisi biraz rahatsızlandı, dinlenmeye çekildi. Evet arkadaşlar, dersimiz sonlanmıştır. Boris hocanız bütün hepinize ortak mail üzerinden bir sonraki dersle alakalı işlemek istediği bir konu varsa bunu bildirecektir. Yerler kaygan, dikkat edin, kaymasın ayağınız.
Sakin ol, sakin.
Herkes dersteki sükuneti koruyarak sahneye çıksın, sıraya girsin.
Pardon. Pardon.
Aykırılık yapanlar not alamayacak. Agresiflik yapanların burslarını düşüreceğim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Çağırmadan merdivenin altına inmeyin.
Geçelim oha.
Evet.
Geç geç. Bir şey olmaz. Başa al.
Lan kapıyı aç.
Tabii ki.
Merhaba Kril.
Hocam.
Evet.
Haber tatlı.
Hocam kapıyı aç.
Normal o.
Reis niye vurdun ki?
Ya bizi göndermeye
Benim
Kardos çekiyor.
Arkadaşlar tek sıra.
Bir şey soracağım.
Bakma öyle, bakma.
Sıra mı bu?
Konuşacağız.
Tamam.
Sakin. Tek sıra.
Ha,
Tamam.
Gözün
Aynen meyve suyu.
Ay kız
Biri kaçıyor.
Arkadaşlar hadi siz de
Sırayı düzgünce doldurun.
Başım ağrıdı. Yemin ederim başım ağrıdı.
Neden?
Yok. Mangolu.
Sıra neden böyle oldu?
Don't touch my poo poo.
Ben çağırmadan merdivenin altına inmeyin.
Hocam siz de maşallah ne çok biliyorsunuz.
Etraftaki şu bastıktan
Evet sıradan.
Bilmiyorum ki. Onu bile göremiyorum.
She's touching my ass.
Susun ya.
Kişisel savunma.
Keşke konuşabilme hakkınız.
Oxy, help me, my nigga.
Ay özgürlüğünüz.
Hocam ben saldırmak istiyorum. Hocam bu savunsun ben saldırayım.
Keşke yarrağım olmasa.
Sen halledebilir misin şu an?
Aa.
Anlaştık.
Ne? Ay
Hayır sen savunacağım ben saldıracağım. Dayağı sen yersin.
Çok ayıp.
Benim dersten geçmenizin yolunu biliyor musun?
Hiçbir şey demiyorum.
Hayır hocam.
Pardon. Black Russian'da beni yenmeniz lazım.
Keşke beynim olsa biraz.
Sadece derin nefes al.
Keşke biraz beynim olsa.
zor ama.
Sen bir halini düzelt.
82.
Gerçi doğru diyor.
Ondan sonra.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Hocam ben size suni teneffüs yapmıştım. Ben geçtim mi?
Sen
Öyle bıcı bıcı gezeceğim ortalıkta maymuncuk.
Professor, I got a gun. I think I can pass.
Maymuncuk olarak gezeceğim.
I think I can.
Abla sana kimse ilgi vermiyor. Sana
Keşke ilgi meraklısı olmasam.
Darius, Darius, Darius.
Not in the college, sir.
Çocuk susuyor.
Ay kanka ilgi almak istesek 45'lik siyahla.
hala. Öyle yaklaş.
Sikerim. Rol döndürüyor adamlar amına.
William bana bırak. Kızlar.
Efendim hocam.
Sıkıntım var.
Laf atıyorlar.
Evet.
Nedir?
Vegas.
İlgi istiyormuşuz hocam.
Tamam tek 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 konuşalım.
Laf atıyor.
Professor, let me change the spot
Ya ben susacağım, konuşmayacağım ya.
Hani ders boyunca sustuk, arkadan arkadan laf atmaya devam
with Vegas. Vegas.
Tamam.
ettiler.
Laf atanların adlarını laf atanların adlarını
Go ahead, go ahead. Take my spot. Take my spot.
Alırsınız arkamızda var.
not alın. Hah, tamam not alın siz.
I solved the problem, Professor.
Sonrasında Tamam.
I solved the problem.
Tamam Darius. Darius sakin.
Orada hocam.
Efendim, akıllı mı sanıyorsun?
I'm chill, I'm chill.
Geç arkaya.
I solved the problem.
Ne akıllı mısın? Çocuk yerine verdi bana hocam.
Arkaya geç.
Bir laf atmış şimdi bu
Tamam.
Yerini verdi bana.
Siktir alakalı şey
Öyle bir şey mi var arkadaşım?
İkiniz de tamam, ikiniz de
Gelmiyor hocam
Arkaya geç.
Hocam Darius yerime geçti.
bas falan diyorlar anlamıyorum neyden bahsediyor ama.
Kavga ediyorum diye uzaklaştırma
Ya sessiz lütfen.
Olur öyle, boş ver.
kazanıyor.
Boş ver.
Kendim konuştuğum şeyden üstüne
Boş ver. Tamam arkadaşlar.
Şey mi hocam, ver bana
Bunlar da bilmeden konuşuyor beni.
Ne oluyor şimdi? Niye teste girdiniz?
Tamam, ikiniz de siktir edin.
Hiç fikrim yok.
Hani
Efendim?
çok güzel biri var senin için burada.
Ne?
Çağırayım ya, çok güzel biri var.
Nerede?
Dışarıda.
<laughs> Bir daha duymadım tam.
Çok güzel bir insan var dışarıda diyor.
Kim o?
Bilmem.
Çıkarsana ayakkabılarını çıkarıp giysene.
Evet, sırada.
Oğlum dersten çıkın ya.
Okul numaramı biliyor muyum?
Ben dinlemedim valla.
Sor bakayım.
Sen.
Evet.
Çıkarsam ban yiyeceğim.
Ayakkabılarını çıkar giy.
Ne?
Whitelist'imi alacaklar.
Niye?
Hiç fikrim yok. Dersten kaçınca whitelist alıyorlar. İki kişinin whitelist'ini alırlar. Ravent Family nere? Ya. Aa, bu çocuk geri zekalı ya.
Kimmiş oradaki?
Montana amına kodumun çocuğu.
Şu anda herkes dışarıda ki.
Ben kuvvetledim oradan.
Geçen bana gelip ne dedi?
Tamam hocam, ben de sizden şikayetçi olacağım ya.
Kim
Git öl.
Birkaç çocuk geldi hocam.
Lux mu lan o?
Biz sana abi diyoruz dedi. Senin bu hareketler ne olacak dedi.
Martin, Martin.
Bir anda bende patlama oluyor ya şöyle patlama.
Ne diyor?
Haklılar.
Evet sırada.
Ben dedim ne oldu?
Hocam hala öğrenciyim.
Olsun olsun.
Lucas.
Şu duvarlar o zaman bir kalksın.
Lucas,
8 yıldır öğrenci.
Devam.
Lux niye öyle duruyor?
Bu kadar mıyız ya?
Arkadaşlar ilerler
Niye gidiyorsun?
Why not?
Oha.
Evet.
Hocam arkadaşın götünde kurt var herhalde.
Ekibiz o zaman.
Evet.
Sırayı bozmadan tek tek.
Sırayı bozmayın.
Nizami.
Valla ben derse girmedim.
Tekrar söyle, duymadım.
Çok da yani.
Evet sıradan. Bir kişi bir kişi.
Oraya ne yapıyor?
Merdivenden ben çağırmadan inmeyin arkadaşlar.
Hocam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir daha merdivenden ben çağırmadan inen olursa
225
Ben birkaç kişiye konuştum yüz vermediler.
not vermeyeceğim.
O klip mi açmış?
Dursun
Dostum biraz kayar
225.
Hayır hayır.
Dili var.
Tamam yeni almışsın.
Ya bir tane şey var, bir tane uzun boylu bir tane değiş bir şey var.
225. Devam. Evet.
Garip bir insan.
389 hocam.
Kime diyor lan?
Ne veriliyor?
Hiçbir fikrim yok. Ne bu?
Tamamdır.
Yok kanka sağ olasın. Almayayım onu.
Evet, sırada.
Hocam bir dakika.
Bu ne bu ne? Salih abi acilen söyle.
Amın.
Bekle ben söyleyeceğim.
Maskeni çıkar artık. yeter
Hoca bir şey yapıyor. Söyle ne yapmam gerekiyor? Ne diyeceğim?
Hocam çıkaracağım.
Sus ben söyleyeceğim.
351 hocam.
Haydini söyle.
Kanka boğuşsun.
Ya söyle.
Haydini söyle.
351 hocam.
Ne oldu hocam? Bir şey isteğiniz var.
Sağ olun.
Görüşürüz Vegas. Evet.
Bir şey veriyor sana.
394 hocam.
Maskeni çıkar diyor bana. Amca.
Tamam sen sus.
Evet.
Teşekkür ederim.
408.
Şurada bir
Senin keyfinden takıyorum sanki.
Vegas gel.
374 benim şey.
Kaç vermiş ders notunu?
94.
Bir şey olsun niye random bir şey random.
Ders notu.
Ders notu mu? Nasıl kullanacağım? Nasıl bakacağım?
Sarışın sen misin ha?
Ha.
Amına.
Uçak modu almadım ki ben
Bu ne amına? Ne lan bu ne?
Ne oğlum? Kötü mü olmuş? Ben şunun yanına gideyim.
Nereden aldın? Kaç paraya aldın?
Arkadaş verdi.
Arapça bilen getireceğim. Burayı izle bak.
Görüyor.
Getir yedir iki tane Suriyeli.
İyi günler.
Ne oluyor lan?
Kanka beni nasıl almadılar ya?
Amına.
Keşke sesimi biraz kalınlaştırsaydım.
Kaçmayı bırak. Lux arıyor.
Şey nerede? Üstümde olmuyor bir kombi nerede?
Lan lan.
Neredesin lan?
Bana mı dedin reis?
Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Neredesin ahbap?
Okul içi giriş çıkışı.
Bir dakika.
Okul içi giriş çıkışı. Oran nere ama?
Hani yurtun içine giriyorsun ya.
Tamam.
He.
Girmeden önceki kapı.
Ah gördüm.
Bahçede. Aa sen miydin bu ya?
<laughs> İyi sen.
Ne yapıyorsun lan? İyi ben de.
Ne yapak?
Benim mi gözlerimi şey yapıp gelmem gerekiyor ama korkuyorum, nerede yapabilirim?
Gel gel.
Geliyorum genç.
Sen bana güven.
Koş salak koş.
Oğlum ne yapıyorsun? Gözlerimi şey yapmaktan korkuyorum. Böyle hareketler yapıyorum. Direkt anlarlar böyle.
Hoş ahbap. Sikerim ananızı götü. Bu ne amına koyayım? Anana götünden sikeyim seni. Ne ara tüm yer bitti bilgisayarımdaki. Kanka çok çabuk yerler bitiyor ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Oo, bir dakika, ben buna tanışacağım.
14 GB kalmış.
Merhabalar.
Porno.
Agza kim?
Porno. Roji, Roji, Roji Santa.
Ben çıkıyorum ya.
Nereye çıkıyorsun?
Uyuyacağım.
Omuzumda pornoyan bir sen.
O Luxy nerede?
Kucağımda. Bu ne kanka? Girişine bak.
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies.
Koleji RP'nin girişine bak.
Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me. That could my C, I P. Ownership, the blueprint is by me.
Kanka yok bir şey ya. Çok da gıcık yok şu an.
Mr. Get Off, I get off at my feet.
Kanka bu arada sunucu iyi.
İyi de bir cacık yok kanka.
Hı?
What's the password?
Ya bizim ekibi çekmek de bu ne oluyor orada? Dur bakayım, sohbeti dinleyeceğim. Bu kim oğlum?
Kanka. %100 sosyale girdiğim pakete bak. Kanka benim FPS'im niye bu kadar düşük? 13 FPS oynuyorum şu anda oyunu.
Kanka ben elle oynuyorum. Yani sunucuyla alakalı bir şey.
Heh, 2800 FPS'e çıktı, okey. Şu anda ben 2400 ile 2500 arası alıyorum FPS.
Sunucuyla alakalı. Burada öyle oğlum. Bir gir oyunu alıyorsun FPS.
Şaka lan şaka.
Kanka oyun S ile alakalı, paketle alakalı.
O şeyleri deme, erkek sesli olanları deme.
Şey yok yani.
Aynen öyle.
Erkek sesli mi?
Evet.
Nasıl yani?
Dört tane böyle kız grubu var tamam mı? Hepsi erkek sanırım.
O kaykayı kapat diyen kim acaba?
Yani kız varsa kızlarca nasıl hepsi erkek?
Vurmayayım kafasına onu.
Erkek gibi sesleri var.
Kıyafetleri farklı demek istiyorum.
Yani bir tık yaptığınız homofobikliğe giriyor.
Erkek sesleri gibi vardır sanırım.
Ne?
Salın beni.
Soldaki.
Bu dediğiniz bir tık homofobikliğe giriyor.
Oğlum ekran açsana, izliyorsun mal mısın?
Çok konuşuyorsun hala.
Ne kendi kendine triplere giriyorsun?
Yani evet, benim yanımda da var öyle insanlar.
Ha. Bak sağdan gidenler mi? <laughs> Yapma onları da.
Bak
Onlar mı bilmiyorum, şu an göremiyorum. Onlar herhalde. Bilmiyorum.
Hepsinin sesi benimle aynı.
Ay ben nasıl?
Yani gelişimle alakası var. Yaşın daha büyümediyse sesin kalınlaşmamıştır diye düşünüyorum.
Anladım.
Hı hı.
Hı hı.
Çok komiksin Nasım'ı.
Biliyorum.
Neyse bir isteğin var mı?
Yok hayır.
Saçın güzel ama beğendim.
Teşekkürler.
Salak amına saçım güzel diyor. Kanka geri zekalı mıydı ya bu kız?
Kanki onlarla geldiyse bu da maldır bak sağdakilere kes ananı kim orası çocukları.
Ne oldu?
Gerek yok böyle.
Neredesiniz oğlum siz?
Bak ben nasıl?
Merhabalar bayan.
Kanka neredesiniz siz?
Kanka.
Kanki onlarla gelmiş. Oraya iyice ananı
Kanka hepsi kız. Erkek yok.
Oğlum orada olsam erkek.
Erkek yok.
Vurma oğlum vurma vurma mal canım çok gidiyor.
Pardon pardon.
Oğlum niye vurdu?
Ne oldu?
Canım çok gitti.
Kim?
Yumruk çok götürüyor.
Kaç canın kaç? Koşuyor.
150 oldu oğlum.
Kanka bizi saldıracaklar galiba.
Sus.
Kanka bizi saldıracaklar.
Oğlum siz neredesiniz?
Merhaba beyefendi.
İyi günler.
Merhaba merhaba. Bakar mısın?
Yok yok gerek yok.
Beyefendi.
Merhaba beyefendi.
Bir saniye, bir saniye canım, bir saniye.
İyi günler, gel gel.
Konuşabilir miyiz?
Tanışamayız gel. <laughs> Gel. Gel.
Gel gel.
Çok bağırdım.
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Kanka kızlar.
Kaçaman kurtul.
Erkek olup gelip yüzümüze karşı söylesene mesela.
Yüzümüzü söyle.
Azıcık erkek olsan.
Hadi.
İyi.
Hadi. Şu kadar.
Efendim?
Azıcık erkek ol.
Hadi. Hadi.
Efendim ne oluyor?
Azıcık erkek ol.
Tamam çok Sen oldu.
Azıcık. Yani olamıyorsun normalde.
Arkamızdan söylediğiniz lafları gelip suratımıza söyle.
Tamam ben de söylüyorum kanki. Ben sana söylüyorum ki kesin erkeğe benziyor kanki.
Söyle.
Duyuyor musun beni?
Kanki.
Tamam erkeğe benziyor okey. Uzatma amına koyayım ne anlatıyorsun sen?
Benziyorsa.
O zaman niye beni takip ediyorsun kanki? Beni niye takip ediyorsun amına koyayım?
Ne anlatıyorsunuz kanka? Cübe misin?
Uzaklaşın amına koyayım. Mal mısınız nesiniz siz?
Hadi eyvallah.
Gel kanka ya.
Ucubeler amına koyayım.
Bu bana dalga mı geçti? Kız senin ananı götünden sikerim bak.
Atsana.
Engelli misin
Oğlum niye yürüyorsun lan şeylere?
Atsana.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Atsana orospu çocuğu atsana hadi. Yiyorsa at amına kodum oğlu.
Hanımefendi ne oldu? Kim sıktı canınızı?
Şimdi sikeceğim bunlar götünden.
Kanki gel sana gel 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 gel.
Bunlar ne iş ya? Hayırdır amına.
Gel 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 gel.
Koşuyor.
Sana bir şakır bulalım o zaman.
Ben meme şekeri bulalım.
Oo, sana
Kanki Selo'yu arıyorum.
Ananı sikim ban yedim.
O banlandı.
Uygunsuz. Uygunsuzsuz. Bu ne kanka? Uygunsuz. Ne yaptım ki ben uygunsuz? Kaydım var deseydim mi?
Git.
Kanka ne yaptım ki ben ya?
Nerede buranın Discord'u? Kanka ne yaptım ki ben? <clears throat> Destek bekleme yok mu?
Ne Mülakat beklemek için.
Oyundan düştüm ne kanka?